Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, sette olan kamera arkası fotoğraflarından, yeni bölümden olan yepyeni fotoğraflardan, karelerden, sette olan kamera arkası paylaşımlardan kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.